<laughs> Vallahi var ya, felaket bir yermiş.
Bak şuna bak.
Ben bu kadar tahmin etmiyordum ha. İnan ki bu kadar tahmin etmiyordum.
Vallahi ben yalan değil, ben bile bu kadar beklemiyordum ama
Ya bildiğim burası Uludağ gibi olmuş ya.
Cennet.
Ya Uludağ'a da hiç gitmedim gerçi. <laughs> Değil mi? Çok ama.
Yapmaya çalışıyorum, tutmuyor.
Sen beni çek bakayım. Çekiyor şu an. Evet. Şu anda neredeyiz? Paşa Yaylası'ndayız. Ben Saadettin Teksoy.
Hani şey nerede?
Parmaktan sonra görüşürüz. Gerçekten harika bir atmosfer var. Ben bu kadar beklemiyordum. İşte kardan adamımız burada. Ondan sonra ateşimizi yakıyoruz.
Oğlum ateş yakacağım hadi.
Kamp tadında böyle bir aktivite gerçekleştiriyoruz. Murat arkadaşımı da çek.
Şu an ateşi yakacağız, yanmıyor.
Şu anda Evet.
Soğuk.
Çok soğuk gerçekten. Ellerim dondu. Hatta yolda bir çocuk gördük. Yüzü <laughs> domates gibiydi. Neyse, bunu kanalımda yayınlayacağım artık, bir likelarsınız.
Abi Açık mı?
İyi oldu.